Merhaba sevgili arkadaşlar. Türk Sırları kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Akın Akınözü ve Ebru Şahin ile ilgili yürekten bir haber getiriyoruz. Annenin cenazesinin ardından Akın Akınözü hastaneye kaldırıldı. Tüm detaylar videomda mevcut. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim ve hadi videoma geçelim. Akın Akınözü'nün annesi son 2 yıldır kanserle mücadele ediyordu. Ne yazık ki birkaç gün önce vefat etti. Oyuncu Akın Akınözü için bu günler inanılmaz sancılı geçti. Annesinin cenazesinin ardından fenalaşan Akın, hastaneye kaldırıldı. Yakın arkadaşı ve meslektaşı Ebru Şahin de yanında yer alarak desteğini gösterdi ve hastanede Akın Akınözü ile birlikte oldu. Ebru Şahin tüm sevenlerine ulaşarak Akın'ın iyileşmesi için dua etmelerini istedi. Onun yürekten mesajı pek çok kişide yankı buldu. Dünyanın her yerinden taraftarlar Akın Akınözü için dua ve iyi dileklerde bulundu. Bu sevgili çifte verilen destek çok büyük. Akın'ı hep aklımızda tutalım ve bir an önce iyileşmesini umalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla güncelleme için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.